Daha yatmadın mı ana?
Seni bekledim.
Hayırdır? Niye ki?
Bu saate kadar neredeydin oğlum?
Ökkeş'le, arkadaşlarla biraz eğlendik. İyi geceler ana.
Biraz konuşmamız lazım.
Geç olmadı mı ana?
Olsun. Geç otur şöyle. Konuşmamız lazım. Nen var senin?
Hiçbir şeyim yok ana. Ne olabilir ki?
Var. Ben oğlumu tanımaz mıyım? Sen geldiğinden beri bir tuhafsın.
Yorgunluğum işlerdendir. Ne de olsa yeni öğreniyorum.
Hayır. İşlerle ilgili değil. Sen değiştin. Oğluna karşı, karına karşı, babana karşı, hatta bana karşı bile değiştin.
Ama ben nasıl
Değiştin oğlum. Ben seni bilmem mi? Sen buradasın ama aklın başka yerde. Herkesten, hepimizden uzaktasın. Bana bak, bak! Herkesi aldatırsın ama beni asla. Bir yabancı gibisin. Farkında değil miyim sanıyorsun? Senin başına bir şey geldi. İstanbul'da bir şey oldu. Seni üzen bir şey. Ne oldu oğul?
Ana ben... Sonra konuşsak.
Anlat oğlum.
Ne olur ısrar etme ana. Bir iki güne kadar bir şeyim kalmaz. Ne olur bana bir şey sorma. İçini rahat tut. İyi geceler.
Siyah saçlarında hatem yüzlerin, garip bülbül gibi zaralar beni. Hilal ebrularına hu gözlerin, tıkın sevdan ile canım yaralar beni. Hudey, hudey, hudey yaralar beni. Diley, diley, diley yaralar beni. Kaşların Bismillah, yüzün Beytullah. Seni öz nurundan yaratmış Allah. Sevmişem dost seni, terk etmem billah. Aşkına çeneyle canım yaralar beni. Hudey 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 yaralar beni. Diley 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 yaralar beni.
Hadi bakalım, sürüyü topla da gel. Hadi. Al.
Sağ ol. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sus kerata, sus artık. İşler nasıl gidiyor?
Çok iyi baba. Bir iki günlüğüne Adana ve Mersin'e gitmem lazım.
Nasıl istersen oğlum. İşlere sen bakıyorsun. Sorman bile gerekmez.
Güle güle.
Aa, Hasan! Aa, gelsene! <laughs> Çok özlemiştim seni. Gel! Dur şöyle bir bakayım sana.
Gerçekten özlemişim seni. Ah, gözümde tütüyordun.